Merhaba, önce enerji sistemleri mühendisliğinin ne olduğundan ve ne yaptığından bahsedelim. Enerji sistemleri mühendisi var olan enerji kaynaklarını çevresel etkileri de göz önünde bulundurarak en düşük maliyetle kullanılabilir hale getiren bir mühendislik dalıdır. Ve bunu yaparken araştırmalar ve hesaplamalar yapar, tasarımları için simülasyon programları kullanır, çalışmalarını raporlayıp gerektiğinde sunar, tüm çalışmaların kalite kontrol süreçlerini takip eder, yenilenebilir enerji alanları ile ilgili araştırmalar yapar, var olan sistemleri geliştirip daha verimli hale getirmeye çalışır, mekanik tesisat yapar, örneğin sıhhi tesisat, doğalgaz, kalorifer ve havalandırma tesisatı gibi, kullanılabilir yakıtlar ve onları işleme teknolojileriyle alakalı çalışmalar yapar, alternatif enerji sistemlerinin çevresel etkilerini değerlendirir gibi özetleyebiliriz. Aslında enerji dediğimiz konu çok kapsamlı. Kanat profillerinden tutun evlerimizdeki yalıtım sistemlerine kadar hayatımızdaki çoğu şey enerji sistemleri mühendislerinin de alanlarıyla alakalı. Aynı zamanda enerji mühendisleri üniversitede elektrik, elektronik ile makine mühendisliğinin derslerinin yanında fizik, kimya, matematik ve ekonomi gibi dersleri de aldıkları için disiplinler arası bir mühendislik dalı olduğunu söyleyebiliriz. Üniversitede temel mühendislik dersleri alındıktan sonra öğrenciler yönelmek istedikleri bölümü seçerler. Örneğin güneş, verimlilik, elektrik, rüzgar, nükleer ve bu bölümlerde aslında daha çok yüksek lisans kısmına gelindiğinde bu bölümlerde alt dallara ayrılabiliyor. Buna örnek verecek olursak rüzgar bölümü aerodinamiğe ayrılabilir ve bu alanda uzmanlaşabilirler. Puanı en yüksek üniversiteleri sıralayalım. Bahçeşehir Üniversitesi 467 puanla, İstanbul Bilgi Üniversitesi 423 puanla, İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi ise 407 puanla almaktadır. Ayrıca son senelerde İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi'nin çok tercih edildiğini ve kontenjanlarının da dolduğunu söyleyebiliriz. Zaten günümüzde enerji, özellikle sürdürülebilir enerji çok önemli. Bununla alakalı yakın zamanlarda yapılan çalışmalardan bazılarını açıklayalım. Çiçek vermeyen ve büyümeyen yapay ağaçlardan yalnızca bir tanesi yılda 90 bin ton karbondioksit emebiliyor. Çin'de nükleer füzyon enerjisiyle hidrojeni helyuma çevirip güneşin 5 katı sıcaklığa ulaşabilen yapay bir güneş yapıldı. Aynı zamanda bunun daha büyüğü, bu reaktörün daha büyüğü Fransa'da da yapılıyor. Bir başka örnek olarak yakıt pillerini söyleyebiliriz. Yakıt pilleri tükenmez ve hiçbir zaman şarj olmaya ihtiyacı olmayan, çevreyi kirletmeksizin yenilenip yakıt kaynağı olarak kullanılabilecek alternatif bir enerjidir. Gelecekte temiz enerjiye daha fazla ihtiyacımız olacağı için bu mühendislik dalı da daha fazla ön plana çıkacaktır. Aynı zamanda yurt dışında da iş imkanları ve eğitim olanakları var. Özellikle üretimde gelişmekte olan ülkelerde.
Aldığı maaşlardan kısaca bahsedecek olursak ortalama 7.000 lira ama düzeye göre, yani tecrübesine göre 10.000 liraya da çıkabiliyor. Bu kadar da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.